Bu yaptığınızı ben sizin yanınıza bırakmam. Ya sen? Ya sen Mehtap? Ha? Çalıyor. Aç Mehtap, aç! Alo Mehtap. Neredeysen çabuk gel ve başıma açtığın bu belayı temizle. Ne? Biliyorsun yani ne olduğunu öyle mi? Ya adamlar geldi. Biriktirdiğim tüm parayı gasp ettiler Mehtap. Ne? Ne demek çalışır kazanırsın? Ya sen nasıl bir insansın ya? Gel, gel istemiyorum dükkanını, gel. Tamam, tamam bak gel. Oturup konuşalım, bir çaresini bulalım, tamam mı? Hem böyle kaçarak gidiyorsun yani. Yurt dışına çıkıyorsun. Olmaz öyle. Mehtap gel şuraya. Bak olmaz böyle. Ya bak benim tekrardan o parayı biriktirmem yıllarımı alır. Alo. Alo Mehtap. Ya resmen yüzüme kapattı ya. Giderim. Yine giderim tabii. Beni burada tutan ne var ki? Nereye gidiyorsun kızım ya? Beş kuruş susun. Şimdi siz olsaydınız sırtımı sıvazlardınız değil mi babacığım? Keşke her şey düşündüğüm gibi olsaydı. Ne yapalım? Kısmet değilmiş.
Sen ne zamandır burada yaşıyorsun ha? Aa, Enver amca. Hala satıyor ya. Ay mis gibi de koktu. Karnım mı acıktı benim? Vallahi acıktım ya. Bununla da köfte alınmaz ki ya. Anca simit alınır. Cebinde beş kuruşun yok sabah. Şimdi toksun, akşam aç. Nereye gideceksin acaba? Nereye ha? Nereye? Acıktın mı sen? Hı? Senin anlayacağın iki günde başıma gelmeyen kalmadı Salim amca.
Biz de Mehtap'la ilgili böyle şeyler duymuştuk. Ama istemeden acı bir tecrübemiz de oldu kızım.
Gözümle görmesem inanmazdım ben de. Üstelik
Üstelik ne kızım?
bir alacaklısı da başıma bela oldu. Biriktirdiğim bütün parayı gasp ettiler Salim amca.
Ne diyorsun kızım sen? Kalk savcıya gidiyoruz, polise gidiyoruz, kalk.
Hiçbir şey ispat edemem Salim amca. Adamlar minarenin kılıfını hazırlamış.
Kızım her şeyin bir çaresi, yolu yordamı vardır.
Yok. Bu işin tek bir çaresi var. O da gitmek Salim amca.
Dur kızım dur, olur mu öyle şey? Ya hem nereye gideceksin? Beş kuruş paran kalmadı.
Allah büyük Salim amca.
Ha gidiyorum ama korktuğumdan değil.
Korkmak sandığın kadar kötü bir şey değil güzel kızım. Senin gibi gözü kara olmak daha kötü. İnsan korktuğunda dikkatli olur. Sen de dikkatli ol. Bak kızım, bir ayet var. Şöyle der. Hoşunuza gitmeyen bir şey sizin hakkınızda hayırlı olabilir. Çok istediğiniz bir şey hakkınızda şer olabilir. Şimdi senin başına bir şey geldi. Kafanı hayra yor. Ne olacağını bilemezsin. İyi düşün, sonu iyi olur inşallah.
İnşallah da bir akıl ver be Salim amca.
Tamam. Kalk elini yüzünü yıka. Doğru işe, emlakçıya.
Çalış diyorsun.
E tabii yani daha önce yapmadın mı? Gene yaparsın.
Çok uzun zaman alacak yeniden para biriktirmem.
O zamana kadar bu mahalleyi evin sayabilirsin. Hani söylemiştin ya kök salmak istemiyorum diye. En azından fidan olana kadar kök salabilirsin. Sabret, çalış.
Rızkı veren Allah.
Emeği karşılıksız bırakmayan da Allah. Yeter ki sen helalinden kazan. Rabbim yolunu açık eder. O mafya bozuntusu adamlardan da korkma. Ben yanındayım.
Çok sağ ol Salim amca. Allah senden razı olsun.
Dualarım seninle. İyilikler, güzellikler hep yanında olsun. İki dünyada da.
İnşallah. Tamam ben gideyim o zaman. Hem madem bu mahalleye kök salacağım artık. Her şeye bir çeki düzen vermek gerek.
Tamam güzel kızım. He. Söylediklerimi sakın unutma. Ben sık sık seni ziyarete geleceğim. Bir şey olursa sen de beni ara, tamam mı?
Tamam.